Beşer kazanında piştim pişeli, kimi üzgün gördüm, kimi neşeli, kimi döner durur aşka düşeli, pervaneler gibi sana yöneldim. Kimi uykulara derince dalmış, kimisi kararsız ortada kalmış. Kimi seni arar, kimi de bulmuş, bulanlardan oldum, sana yöneldim. Kimi der ki varsa görünsün bize, kimi görmüş, gelmiş önünde dize. Nasıl göstermeli görmeyen göze, görenlerden oldum, sana yöneldim.